Ünlü oyuncu ve T V sunucusu Nick Cannon, beş ay önce dünyaya gelen oğlunun, hızlı gelişen beyin tümörü yüzünden hayata veda ettiğini duyurdu. Nick Cannon, o anlarda gözyaşlarını tutamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mariah Carey'nin eski eşi olan Cannon, model Alyssa Scott'tan dünyaya gelen oğlu Zen'i kaybettiğini açıkladı. Cannon, hayatının bu en acı deneyimini The Nick Cannon Show adlı programında seyircisiyle paylaştı. Nick Cannon, oğlu Zen'in sağlığının henüz iki aylıkken ters gitmeye başladığını anlattı. Bu sürede bebeğinin kafasının normalden daha büyük görünmeye başladığını anlattı Nick Cannon. Daha sonra da öksürmeye başladığını ve nefes almayla ilgili sorunlar yaşadığını sözlerine ekledi. Akıllarına beyin tümörü gibi bir durum gelmediğini söyleyen Nick Cannon, ama onu, nefes alma sorunu için doktora götürmeye karar verdim. Bunun sıradan bir durum olduğunu düşündük, dedi. Cannon, pazar sabahı kendisi ve sevgilisi Alyssa Scott ile birlikte uyandıklarını ve bebeği de alıp sahile gittiklerini anlattı. O geziden sonra birkaç saat sonra da Zen'in son nefesini verdiğini söyledi Cannon. Bu arada Zen'in annesi olan sevgilisi Alyssa Scott'ın bu korkunç trajedi sırasında da çok güçlü durduğunu sözlerine ekledi. Cannon, Zen'in annesi Alyssa, gördüğüm en güçlü kadın. Hiç tartışmadı, hiç sinirlemedi. En iyi anneydi ve en iyi anne olmaya devam edecek, diye sözlerini sürdürdü. Sadece beş ay yaşayabilen Zen, Nick Cannon'un yedinci çocuğuydu. Cannon, geçen Haziran ayında, birbirine yakın zamanlarda farklı kadınlardan dünyaya gelen bebekleriyle konuşulmuştu. Cannon'ın bir süre birlikte olduğu D J A B B Y de La Rosa, bu yıl Haziran ayında Zion ve Zillion adını verdiği ikiz bebeklerini dünyaya getirmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.